Evi terk etmeden önce dikkat edilmesi gereken basit ama hayati önem taşıyan birkaç önlem getireceğiz karşınıza. Bence bir göz atın.
Açık ateş kaynakları bir dakika içerisinde bütün evi saracak kadar güçlü olabiliyor.
Uludağ'da iki cana mal olan yangın böyle başladı ve o yangın basit önlemlerle büyük bir facianın önüne geçilebileceği gerçeğini bir kez daha hatırlattı.
Açık ateş kullandıysak onu yanıcı maddelerden uzaklaştırarak güvenli bir alana bırakmamız gerekiyor. Eğer katı yakıt kullandıysanız bunları soğutmanız ve tam olarak söndüğünden de emin olmanız gerekiyor.
Evden çıkarken göz ardı edilen ancak hayati önem taşıyan tedbirler var.
Takılı olan prizlerin tamamını çıkartmalıyız. Hatta mümkünse buzdolabı hariç bütün elektrikli aletlerin fişlerini çekmeli ve sigortaları kapatmalıyız.
Evden çıkarken bütün elektrikli eşyaların fişi prizden çıkartılmalı. Uzatma kablosuna da ayrıca dikkat etmelisiniz.
Çıkan ev yangınlarının birçoğu elektrik kaynaklı. Bu yüzden o kaynağın yakınındaki eşyalara da dikkat etmek gerekiyor.
Prizlerden kıvılcım çıkabilir ve kıvılcımlar içeride bulunan yanıcı malzemeleri yakabilir. Dolayısıyla etrafında bulunan yanıcı malzemeleri, koltukları, örtüleri ya da plastik çiçekleri uzaklaştırmanızı tavsiye ediyoruz.
Evden çıkarken en çok dikkat etmeniz gereken yer prizler. Prizin önünde yanıcı bir eşya bırakırsanız bu yangına davetiye çıkartacak.
Üstelik evlerdeki tek görünmez tehlike elektrik değil.
Bunun haricinde mutlaka su vanalarını da kapatın. Olası bir patlamada, olası bir sızıntıda bütün evinize su basabilir. Doğalgazın da vanasını kapatmayı unutmayın.